Evet arkadaşlar, ben Mutlu Adam'dan Murat. E, çekilişimiz var. Audiosurf oyununun çekilişini yapıyorum. E, çekiliş tam bir hafta sürecek. Bugün günlerden yirmi dört Kasım. Yani, e, otuz bir Kasım'da bitiyor çekiliş. Saat tam belli değil. E, ama çekilişin sonuçlarını video ile göstereceğim. Yani bir haksızlık falan olmaz. Random nokta org'u ya da başka bir siteyi falan kullanırım işte. Videoda şey derim. Audiosurf, e, size key olarak vermeyeceğim. Çünkü Humble Bundle'dan alınca şey key olarak vermedi. Size direkt, e, link vereceğim. O linke, e, Steam giriş için kullandığınız kullanıcı adınızı ve şifresini, şifrenizi yazacaksınız. Oradan, e, kabul edeceksiniz hediyeyi. Öyle alacaksınız. İşte dediğim gibi tam bir hafta süreniz var. Ee, videonun altına ad, soyad ve Skype olarak, e, yorum atmanızı istiyorum. Bir de abone olmak zorunludur. Abone olup videoyu paylaşmak. Yani like atmasanız da olur ama videoyu paylaşmak ve abone olmak zorunludur arkadaşlar. Haydi esenle kalın.